Soruda kenar ölçüleri verilmiş A B C üçgeni, alanları ve çevreleri birbirlerine eşit iki bölgeye ayrılmıştır. Buna göre ilgili uzunluk kaç birimdir? Çözüm gelsin. Soruda kenar ölçüleri verilmiş A B C üçgeni, alanları ve çevreleri birbirlerine eşit iki bölgeye ayrılmıştır. Bu durumda da sorunun çözümü için öncelikli olarak, bu iki bölgenin çevrelerini analiz edelim. Buna göre de B E D üçgeninin kenar uzunlukları, X, Y ve Z birim olursa, buna göre de doğal olarak yamuk kısmın çevresi şekildeki gibi olacaktır. Ayrıca soruya göre de verilen iki bölgenin çevrelerinin birbirlerine eşit olmasından dolayı, eşitlik denklemini kolaylıkla yazabiliriz. Buradan da x artı y altmış yediye eşit olacaktır. Ardından da bu iki bölgenin alanlarını analiz edersek, görüleceği üzere mavi üçgenin alanı, doğal olarak büyük üçgensel alanın yarısına eşittir. Ayrıca da bir üçgenin alanını hesaplarken sinüs formülünü kullanırsak, eşitlikte bir bölü ikiler ve sinüs betalar birbirlerini götürecektir. Sonrasında da denklemde y yerine altmış yedi eksi x yazarsak, ikinci dereceden bir denklem oluşturmuş oluruz. Buradan da bu ifadeyi çarpım haline getirirsek, yeni ifademiz bu şekilde yazılacaktır. Ayrıca da görüleceği üzere x'in otuz altıdan küçük olmasından dolayı, x yirmi yediye eşit olmak zorundadır. Buradan da başa döner ve x yazılan denkleme yirmi yediyi koyarsak, y kırka eşit olacaktır ki, bu da bizden istenen sorunun cevabıdır.